Karşımdasın işte. Bana bakmasan da oradasın. Görüyorum seni. Ah benim sevdasında bencil. Yüreğinde sağlam sevdiğim. Kalbime gömdüm sözlerimi. Ceset torbası oldu yüreğim. Tıkandığım o an. Elimi nereye koyacağımı şaşırdığım o an işte aklımdan o kadar çok şey geçti ki takip edemedim. Ellerim boşlukta ben darda kaldım. Ellerim buz gibi ben harda kaldım. Bir senfoni vardı kulağımda çalınan. Bitti artık hepsi. Köşeme çekildim. Hani hep Kaldım köşeme, bakış açım belli oldu yine. Geride kalan, ardından bakar gidenlerin. Bir meltem olacak rüzgarım dahi kalmadı benim. Dağlara çarptım her esişimde, yollara küfrettim her gidişimde. Demiştim sana hatırlarsın önemli olan zamana bırakmak değil zamanla bırakmamaktır. Şimdi bana geçen o zamanın unutulmaz sancısı kalır. Gittiğim eğer bensem söyle bana kimden gittim? Sen de yoktum zaten ben. Ben yine ben de bittim.